Merhaba çocuklar. Bir önceki dersimizde bütün konularımızı bitirdik. Artık eksik bir konumuz yok. Yani tamamen konularımız bitti. Bundan sonraki derslerde sadece soru çözümleri yapacağım. Ve geride e, bu hafta yine elektriğin iletimiyle alakalı soru çözümleri yapacağım. Haftaya bir önceki konulardan, e, duyu organlarından ya da e, sistemlerden, yani biraz daha zorlandığınız konulardan soru çözümleri yapacağım. Ve haftaya da derslerimizi bu şekilde sonlandırmış olacağız. Bu aldığım sorular Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu beceri temelli sorular çocuklar. Ee, ben çözmeden önce ilk önce ne yapıyorsunuz? Tabii ki de soruları durduruyorsunuz. Kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Kendiniz çözdükten sonra benle birlikte çözümlerinizi kontrol ediyorsunuz. O zaman başlayalım bakalım. Bir öğrenci maddelerin elektrik iletkenliklerini test etmek için aşağıdaki deney düzenini kurmuştur. Öğrenci yaptığı bu deneyle ilgili aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılabilir? Deney yapıyor ve aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılabilir arıyoruz. Bakalım deneyimize. Birinci aşama. Devrenin test uçlarının saf su, yani şuradaki test uçlarının saf su ile doldurulduğunda, behere batırdığında ampulün ışık vermediği görmüştür. Saf suya batırdığında çocuklar ampul ne yapıyormuş? Işık vermiyormuş. İkinci deney saf suyun içerisine tuz atarak, bir miktar tuz atarak karıştırdığında ampulün ışık verdiği görülmüş. Yani tuzlu suda elektrik iletkenliği varken saf suda elektrik yalıtkan, yalıtkanlığı diyebiliriz. Yani elektrik iletkenliği söz konusu değil. Şimdi şıklarıma bakıyorum. A'ya bak. Deneydeki sabit tutulan değişken saf sudur. Ben neydi? Ee, sabit tuttuğum değişken. Bir kere sabit tutsaydım değişkeni saf suyun içerisine tuz atabilir miydim? Atamazdım değil mi? Bu benim sabit tuttuğum bir değişken değil. Bu benim bağımsız değişkenimdi. Bağımsız değişkenim iki deney düzeni arasında farklı olan durumdu. Yani birinde saf su varken diğerinde tuzlu su var. Değil mi? Bu benim bağımsız değişkenim. Buradaki sabit tuttuğum değişkenler nedir? Pil, ampul, iki devre için, bağlantı kablosu iki devre için sabit tuttuğum bir değişkendir çocuklar. O yüzden Adana değil. Sıvı maddelerin elektrik iletkenlikleri yoktur diyor. Bir kere bu da doğru değil. Tuzlu su da sıvı ve gayet tuzlu suda ne yapmış? Ampul ışık vermiş. O yüzden Bursa da değil. Deneydeki bağımsız değişken ampulün parlaklığıdır. E, deneydeki ampulün bağımsız değişken ampulün parlaklığı değil. Buradaki deneydeki sıvı. Tamam mı? Yani saf su ve tuzlu su olması bağımsız değişken. Bir kere siz hatırlayın. Bağım, bağımsız değişken, bağımlı değişken, ve sabit tutulan değişkenler. Bunları bir hatırlamanızı istiyorum. Sabit tutulan değişkenler iki düzenek içinde sabit olanlardır. Nedir mesela? İkisinde de ampul, ikisinde de pil, ikisinde de bağlantı kablosu var. Bunlar sabit tuttuğum değişkenler. Bağımsız değişkenler benim deneyde asıl yorum yapmamı sağlayan, e, sağlayan durumdur. Nedir bu? Birinde saf su, birinde tuzlu su var. İşte bu benim bağımsız değişkenimdir. Yani iki deney, iki deney için farklı olan durum bağımsız değişkendir. Bağımlı değişkense çocuklar, bağımlı değişkense bağımsız değişkene göre yorum yaptığım durumdur. Yani ampul parlaklığı. Nedir? Saf suda ampul yanmıyorken tuzlu suda ampul yanıyor. Bağımlı değişken bağımsız değişkene bağlıdır. Yani ampulün yanması buradaki suyun iletkenliğine bağlıdır çocuklar. Yani buradaki bağımsız değişken ampulün parlaklığı değil, ne olması gerekiyor? Buradaki sıvının çeşidi olması gerekiyor. Yalıtkan maddeler çeşitli yöntemlerle iletken gibi davranır. Bu da doğru çocuklar. Saf su yalıtkenken tuzlu su iletken. Bakın iletken gibi davranmış. Yani cevabım ne olması gerekiyor? Denizli olması gerekiyor. Gelelim bir sonraki sorumuza. Üçüncü soru. Maddelerin iletkenlik ve yalıtkanlıklarını test etmek için aşağıdaki deney yapılıyor. Buna göre kullanılan maddeler aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Bakalım şimdi. Deneye var. K ve L uçları var, pil var, anahtar kapalı ve ampul var. Devredeki K ve L test uçları bir, iki, üç, dört numaraları, numaralı maddeler, e, maddelerden, yani K ve L uçlarına bir, iki, üç, dört numaralı maddeler koyuyoruz çocuklar. bir ve iki uç uca kullanılarak, kullanılarak yerleştirildiğinde ampul yanmıyor. Çocuklar bir ve iki iç uca kullanmış ampul yanmıyor, tamam mı? iki ve dört uç uca kullandığında ampul yanıyor. üç ve dört uç uca kullandığında ampul yanmıyor. Şimdi ampul yanıyorsa iki ve dört kesinlikle nedir? İletken değil midir? İletkendir. Yani buradaki iki iletkendir. Buradaki dört iletkendir. O zaman bir ve iki durumda yanmamasının nedeni buradaki birinci durumun nedir? Yalıtkan olması. O zaman dörde iletken dedim. Çünkü iki ve dört arasında yanıyordu. Buradaki üç ve dördüncü durumda ampulün yanmamasının sebebi nedir? Bu üçün yalıtkan olması. Şimdi devrede test uçlarına bağlanan maddelere iletken ise ampul ışık verdiği, yalıtkan ise ampulün ışık vermediği e, gözlemleniyor diyor. Birinci madde, ikinci madde, üçüncü madde, dördüncü madde. Yani iletkenlik ve yalıtkanlıklarına bakacağım. Ben biri ne dedim? Yalıtkan. O zaman bakıyorum. Tahta yalıtkan, plastik yalıtkan, demir iletken gitti, alüminyum iletken gitti. C ve D elendi. ikiye bakıyorum. ikinin iletken olması gerekiyor. Alüminyum iletken, demir iletken, hala eşitlik var. üçe bakıyorum.
E, üçe ne dedim? Yalıtkan dedim. Demir iletken A gitti. Cevabım ne oldu? Bursa oldu. Hadi dörde de bakalım. Dördüncü duruma ben kesinlikle iletken dedim. Plastik yalıtkan olmaz. Alüminyum iletken olur. Yani cevabım ne oldu? Bursa olmuş oldu. Gelelim dördüncü sorumuza. <clears throat> Dördüncü sorumuzda verilen bilgilere göre bir binaya kurulacak uygun para, e, paratoner tesisatı, tesisatı aşağıdakilerden hangisidir? Paratoner yıldırım düşmesi sonucu oluşabilecek tehlikelerden insanları koruyan bir sistemdir. Binanın en üst katına yerleştirilir. Uç kısmında elektrik akımını kendine çeken sivri bir kısım bulunur. Bakın çocuklar, binanın uç kısımlarına yerleştirilmiş ve sivri bir kısım var. Bunu anlatıyor. Elektrik akımı bu uçtan direnci düşük olan maddeler ile toprağa iletilir. Çocuklar ben ne dedim? Direnci düşük olan madde iyi bir nedir? İletkendir. Yani elektrik iletkenidir çocuklar. Yani iletken bir maddeyle nereye bağlanıyormuş? Toprağa bağlanıyormuş. Buradaki toprağa bağlanan şeyin ne olması gerekiyor? İletken olması gerekiyor. Yani metal iletken, metal iletken, plastik yalıtkan kesinlikle olmaz. Plastik yalıtkan kesinlikle olmaz. Şimdi o zaman ben paratonerin bu sivri uç kısmını e, iletken mi yalıtkan mı ona karar vermem gerekiyor. Eğer çocuklar bakın e, uç kısımda elektrik akımını kendine çeken sivri bir madde kullanılıyor. Eğer siz burada metal kullanırsanız en küçük yıldırım çarpmalarında dahi iletken madde bu yıldırımı yani elektriği kendisine çekecektir. Gereksiz yere risk alırsınız. Buna gerek yoktur. Burada sen yukarı doğru plastik bir madde kullanırsın. Yoğun oldu ki elektrik düştü. Yoğun bir gerilim olduğu zaman yalıtkanlar iletken haline gelebilir. Yani buradaki plastik olası bir elektrik düşme, düşmesi sonucu buradaki metal aracılığıyla nereye indiriyor? Yerin altına, yani toprağa buradaki elektriği indiriyor. Evde biz de güle oynaya yaşayabiliyoruz. O yüzden cevabımızın ne olması gerekiyor? Bursa olması gerekiyor çocuklar. Güzel bir soru. Gelelim beşinci sorumuza. Şöyle sizin de görebileceğiniz bir şekilde. Evet, biraz da odak. Tamam. Aşağıdaki elektrik konusu ile ilgili hazırlanmış bir diyagram verilmiştir. Bu diyagramdan yola çıkarak aşağıdakilerden hangisi ulaşılamaz? Bakın ulaşılamaz diyor çocuklar, tamam mı? Buradaki kavramı unutmayın. Şuradaki diyagramı bir inceleyin. Elektrik enerjisi, teknoloji, ütü, iletkenlikleri, Teller, anahtar, hava yani yıldırım, direnç, iletkenin cinsi, kesit alanı, uzunluğu, yalıtkan maddelere plastik, hava ve tahta örneği vermiş. Şimdi ulaşılamazdan ne yapıyorum? Şıkları okuyorum. A. Tahta kaşığın direnci anahtardan daha fazladır. Tahta kaşığın direnci anahtardan daha fazladır. Neydi? Direnç arttıkça yalıtkan direnç artarsa ne, ne diyorduk o maddeler? Yalıtkan maddelerdir. Çünkü direnç bir akımın, çocuklar bir akımın bir yerden bir yere gitmesini engeller. Tamam mı? Engeller. Ben bunlara yalıtkan malzemeler diyorum. O yüzden cevabım Adana değil. A doğru çünkü. Ben ulaşılamazı arıyorum. Yalıtkan maddeler uygun şartlarda iletken olabilir. Bu da doğru çocuklar. Bakın hava yalıtkandır. Tamam mı? Ama yıldırım çarpması ve yıldırım gök gürdeme, şimşek olaylarında yoğun bir gerilim olur. Yoğun bir gerilim olduğundan, yani yüksek bir elektrik akımı olduğu için bir yerden bir yere elektrik akımı havada iletilir. Havada yüksek bir elektrik akımı varsa iletken haline geliyor diyorum. Elektrik enerjisi ile çalışan aletlere yalıtkan maddeler bulunmaz. Şimdi elektrik enerjisi ile çalışan aletlerde yalıtkan maddeler bulunmaz. Allah, eğer sen buradaki elektrikle çalışan malzemeleri yalıtkan malzeme kaplamazsan her e, telefon şarjını prize taktığında sen de çarpılırsın. Ya da televizyonun e, televizyona dokunduğunda sen de çarpılırsın. Mesela burada bakın ütü verilmiş. Elektrik enerjisi ütüde kullanılıyor. Eğer dış kısmında yalıtkan bir malzeme kullanmasam bunun aldığı elektrik ne yapacak? Beni çarpmayacak mı? O yüzden C olmaz. Bulunmaz değil, bulunur olacaktı. Yani beşte kullanılıyor olacaktı çocuklar. Gelelim. Hı, bunu çözmüşüm. Evet, altıncı soruya geldik. Bu bilgilere göre elektrik çarpması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Olumsuz bir şey arayacağım. Okuyorum yukarıdaki bilgiyi. Elektrik hattına doğrudan veya iletken bir madde ile madde aracılığıyla temas sonucunda vücuttan akım geçmesine elektrik çarpması denir. Elektrik çarpması durumunda elektrik bağlantısını kesmek için yalıtkan malzemeler kullanılmalıdır. Önemli. Bu, e, bu şekilde müdahalede bulunan kişi elektrikle yüklenmez. Elektrik çarpmasına maruz kalan kişinin elektrik hattıyla bağlantısı kesildikten sonra kişiye dokunabilir. Çocuklar bakın, arkadaşı elektrik çarpmış değil mi? Bak burada üzerinde elektrik e, iletken bir tel yüzünden buna elektrik çarpıyor. Bu da yalıtkan bir malzemeyle ne yapıyor? Onu kurtarmaya çalışıyor. Kurtardıktan sonra dokunmanız gerekiyor. Eğer buradaki elektrik hattından kurtarmadan siz de buna dokunursanız ikiniz birlikte çarpılırsınız. Hatalı.
Bunu yalıtkan bir malzemeyle ne yapmanız lazım? Halletmeniz gerekiyor. Söylenemezi arıyorum. Bakalım şıklara. Kişinin elektrik ile bağlantısını kesmek için direnci yüksek maddeler kullanılabilir. Evet, direnci yüksek maddelere ben ne diyordum? Yalıtkan diyordum değil mi? Yalıtkan malzemeler kullanılabilir. Doğru. Elektrik çarpan kişiye kişiyle çıplak elle temas kurulması temas kurulması müdahale eden kişiye zarar verebilir. Doğru. Çünkü insan iletken bir malzemedir çocuklar. Eğer bu iletken bir, yani çarpan bir maddeyi onu yalıtkan bir maddeyle ayırmadan dokunursanız siz de çarpılırsınız. Bu da doğru. İnsan vücudu iletkendir ama yalıtkan malzeme ile dokunulduğunda yalıtkan olur. Hayır. Sadece yalıtkan malzeme yalıtkandır. Seni yalıtkan yapmaz bu çocuklar. O yüzden C olacak cevabım. D'yi de okuyalım. Elektrik çarpma veya e, elektrik çarpma vakalarında öncelikli olarak elektrik bağlantısı kesilmelidir. Kesinlikle doğru. Yani A B D doğruyken C şıkkım hatalı. Gelelim son sorumuza ve dersimizi de burada bitirelim çocuklar. Bir sonraki derste yine örnek sorularla bu soruların devamı olacak şekilde çözümlere devam edeceğim. Şimdi burayı okuyorum, burayı okuyorum, sonra ara bilgisini okuyorum çocuklar, tamam mı? Bir öğrenci iletkenlik yalıtkanlık konusu ile ilgili aşağıdaki oyunu hazırlamıştır. Bu oyunun amacı bakır telin bir ucundan diğer ucuna yüzü, e, yüzüğü zil çalmadan geçirmektedir. Bir ucundan diğer ucuna zil çalmadan geçiriyor. Oyun oynarken iki ve üç numaralı bölgelerde zil sesi duyulduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım. Tahta ayaklar arasında bakır tel biçimsiz şekilde yerleştirilmiştir. Evet, bakın. Zilin bir ucu bakır tele, diğer ucu da yüzüğe bağlanmıştır. Yüzük bakır tele temas edince sistem aktif hale geçerek zil çalmaktadır. Yani şuradaki yüzükten bahsediyor. Bakır telin bir, iki, üç, dört numaralı kısımları iletken olup olmadığını bil-, e, olmadığı bilinmeyen maddeleriyle kaplanmıştır. bir, iki, üç, dört iletken mi yalıtkan mı bilinmiyor. Ama iki ve üçüncü durumlara değdirildiğinde bölgelerde zil sesi duyulmuş. O zaman iki ve üçüncü durumlarda kesinlikle bunlar nedir? İletken olması gerekiyor. Hemen bunu buradan kapmanız lazım. Şurayı okumadan bu bilgiyi, e, düşünmeniz gerekiyor çocuklar. A'ya bakın, bir numaralı bölgede direnci düşük olan madde kullanılmıştır. Belki kullanılmamıştır. Direnci yüksek olan madde de olabilir. Yani buradaki yüzük buraya değmediği zaman çalmayacaktı çünkü. Olası bir ihtimal. O yüzden net bir cevap olmuyor benim için.
Geçiyorum. iki numaralı bölgede iletken madde kullanılmıştır. Kesinlikle doğru. Doğrudur arıyorum zaten. Çünkü ikinci noktaya dokundurulduğunda ne yapıyor? Zil çalıyor. Zil sesi duyuluyor. Zil sesi duyulduğuna göre kesinlikle burada ne olması gerekiyor? İletken olması gerekiyor çocuklar. O yüzden cevabım Bursa. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.